Merhaba sevgili Ayvacıklar. Nasılsınız? Biz deprem bölgesindeyiz. Üç gündür e, Mert kardeşimle, Bayramiç Belediyesi ile e, elimizden geldiği kadar bu bölgede e, yaşanan mağduriyetleri gidermek için e, üç gündür yaklaşık burada e, çay ocağımız, aş ocağımız, sağlık eczanemizle e, halkımıza buradaki e, depremden zarar gören vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Eczanemiz.
E, yaptığımız hizmetler elimizden geldiği kadar şöyle buyurun. E, ver kardeşim. Burada aş ocağımızı kurduk. E, burada yaklaşık günlük e, bin kişiye yemek hizmeti veriyoruz. Ayvacık ve Bayramiç Belediyesi olarak. Yine e, burada da e, küçük mini bir eczane
Selamünaleyküm.
eczane e, yaptık. E, burada hem e, çocuklarımızın, ailelerimizin e, soğuk algınlığı için e, yine rahatsızlananlara e, kremdir, e, yine soğuk algınlığı şurupları, hapları, onları vermeye çalışıyoruz. Diğer tarafta da çay ocağı kurduk. Gördüğünüz gibi bu bölgede de e, hizmet etmeye çalışıyoruz. Allah kimseye bugünleri göstermesin. Gerçekten zor günler. E, zor şartlar var burada.
Şurada vardı, onu da bıraktık.
E, binalar yerle bir olmuş durumda.
Semih, arkası olan şey lazım.
E, Allah bugünleri kimseye bir göstermesin inşallah. E, tabii ki bizim gücümüz doğrultusunda yetebildiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama bu belediyelerin sadece iki belediyenin, üç belediyenin olacağı bir şey değil. Yine bu bölgede de e, yaklaşık
Türkiye'den bütün belediyelerin gelmesi gerekiyor buraya arkadaşlar. Çok zor durumda insanlar gerçekten. Bakın şurada e, gördüğünüz binalar, binalar sağlam gözüküyor dışarıdan ama çatlakları çok. Ve bu çatlaklardan dolayı insanlar e, kapıların önlerinde yaşıyor. Türkiye'deki bütün belediyelerin bir an önce harekete geçmesi gerekiyor bizce.
evet. Yine e, bu bölgede de e, çadırlar bölgesi yaptık. Kendi çapımızca e, burada çadır kent kurmaya çalışıyoruz. E, bu gördüğünüz bu alanda yaklaşık kırk beş tane e, çadırımız var. Daha da gelmeye getirdikçe kurmaya çalışıyoruz. Küçük e, çocuklu ailelerimiz öncelikli. Onları e, misafir etmeye çalışıyoruz.
Bu akşam buradaki çadırların hepsi doluyor ve yetmiyor.
Evet.
İnsanlar kapının önünde soğukta e, duruyor. Şu yaptığımız sobalar, bu yaptığımız sobalar çok işe yarıyor. Bütün